Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün WWE oynuyoruz. Eskiden Google Play'deydi bu oyun. Ondan sonra kaldırıldı. Neden kaldırıldığını da hiç anlamadım. Gerçekten çok hoşuma gidiyor benim çünkü. Gerçekten güzel yapmışlar oyunu. Neden kaldırıldığını dediğim gibi anlamadım. Bugün bu efsane oynayacağız. Çok oynayan vardı zamanında. Hatta ben hatırlıyorum. Bluetooth'la maç bile yapabiliyordunuz. Bluetooth'la bağlanıyordunuz. Bildiğiniz maç yapıyordunuz. Mükemmeldi gerçekten. Bugün John Cena ile şov yapmak istiyorum ben. Hadi bakalım. John Cena biçmeye geliyor. Biçmeye. Dediğim gibi zamanında gerçekten çok oynayanı vardı ve Bluetooth'la maç yapmak mükemmel olay baktığınızda. Gerçekten mükemmel. Geliyor. John Cena geliyor. John Cena. Ve o zamana göre grafikleri de gerçekten iyi çünkü eski bir oyun. Gerçekten eski bir oyun. Geliyor John Cena geliyor lan. Brock Lesnar'ın entrance'ına bayılıyordum. Gerçekten harika. Zaten Brock Lesnar ilk geldiğinde de return yaptığında yani çok ama çok fazla böyle popülerleşmişti birden. UFC'den geldiği için. Sürekli dövme lan beni Brock. Sürekli dövme beni, bırak bir beni. Tamam şöyle bir tak. Kalk ayağa kalk. Kalk lan. Kalk. Aynı. Hadi bakayım. Tak. Güzel. Böyle böyle döveceğiz. Böyle böyle döveceğiz. Onu da yedi. Çok güzel. John Cena da güç olarak gerçekten kas gücü bakımından yani. Mükemmel ya. Daha yapamayız ki, daha oyunun başı. Daha maçın başı, yapamayız. Bırakayım mı ben? Gururumla şerefimle bırakayım, en iyisi kalksın. Çünkü yoksa kalkıp beni döver falan şimdi. Aynı hareket. Yine aynı hareket. Sen ye bunları. Ye bunları. Enayi. Kalksın şimdi sakince. Hop yine sarıldım. Bu arada bunların hepsinin successful olmasının sebebi de John Cena'nın 94 olması. Ah bu sefer yemedi işte. Sonunda birini counterlayabildi. Kalkmayacağım şimdi. Boşu boşuna ipten gelmiş oldu arkadaş. Ah! Şöyle bir yumruk. Tak! Yat aşağı oğlum. Yat aşağı. Kalk bakayım şimdi. Kalk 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 kalk. Bir tane daha hareket çekeyim. Ondan sonra signature'ımı yapıyorum şimdi. Geliyor. You can't see me geliyor. Beni göremezsin. Beni göremezsin. Power'ını da şöyle fullleyelim. Şuk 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 15 hadi. Hop baba hadi. Hadi bakayım. Öldün mü lan? Kalk. Bu arada şu an pin yapsam olacak. Çünkü gücü çok düşük ama yapmıyor. Bilerek yapmıyorum şu an. Finisher'ını yapmadan yapmam abi. Gel. Gel lan bir tane daha hareket yapayım bari. Canım çekti. Canım çekti. Vallahi canım çekti.
Tamam, şöyle bir kaldıralım seni kanka. Bu arada yine signature'um gelmiş ha. Yapayım mı? Hadi bir signature daha patlatalım lan. Hadi. You can see me kardeşim. You can see me. Anlıyor musun? Hemen power 15 yapacağım. Lan. Ha. Az daha yapamıyordum. Az daha yapamıyordum. Adam öldü zaten. Yukarıda güç barı var. Oradan görebilirsiniz. Bildiğiniz öldü. Kaldır finisher'ımızı yapalım. Gururla şerefiyle yenelim. Brock Lesnar da iyi bir güreşçi sonuçta. Of, geliyor. Geliyor. AA geliyor. AA geliyor. Küt. Şimdi pinleyebiliriz. Şimdi pinleyebiliriz. 1, 2, 3. John Cena kazanıyor. Adamdan doğru düzgün dayak bile yemedi farkındaysanız. John Cena adamın içinden geçti. Az önce Brock Lesnar vs John Cena yapmıştık. Şimdi Undertaker vs Triple H. Bu ikisine zaten böyle dedim. İkisi de efsane. Bu iki efsaneyi şimdi göreceğiz. Ben küçükken Undertaker'cıydım, yalan yok. Bayılıyordum Undertaker'a. O gelişi melişi. 1,5 saatte geliyor ya. Bayılıyordum ona böyle. Mı, mı, mı. 6 saat sürüyor gelmesi ama öyle bir karizması var ki yani. Anlatamam. Geçen de zaten şeye gitmiş. Bu Ronaldo'nun oynadığı takım. Adını unuttum şu an. Hiç izlemiyorum çünkü Arabistan Ligi'ni. Orada bir kupa finali olacaktı. Orada gelmiş kupayı falan kaldırıyor böyle. Çok iyi. <laughs> Gerçekten çok iyi. Bu arada bu sonraki tarzı biliyorsunuzdur siz de. Eskiden uzun saçlıydı. Ondan sonra saçları kel, böyle de bir sakal bıraktı. Eski hali daha korkutucuydu tabii. Yalan yok. Şimdi sırada Triple H. Undertaker demin dediğim yapıyordu. 1,5 saatte geliyordu. O yüzden orayı geçtim. 4 saatte geliyor yani. Triple H'in fiziği de o zamanlar fizikti. Gerçekten. Şu an bilmiyorum nasıl bir fiziği var. Dediğim gibi izlemiyorum. Ama fizik olarak gerçekten en toplu duranı da Triple H'ti yani. Hadi bakalım. Kim kimi dövüyor Triple H kardeş? Kim kimi dövüyor bakalım. Ben alırım yalnız. Aldım. Hadi. Küt. Yat aşağı. Önce biraz döveyim. Yerden kalkamayacak hale gelsin. Allah. Şöyle bir omuz atayım. Spear. Güzel. Çok güzel. Kalk, kalk kankam. Kalk kankam. Şöyle bir atayım seni yere yine. Şu sandalyeyi alacağım. Küt. Yat aşağı. Küt. Allah, vuramadım lan. Küt. Yat aşağı. Sandalyenin de bir ara bir zaman sonra parçalanıyor tabii. Yoksa sınırsız. Parçalandı bile. Niye bu kadar hızlı oldu bu? Çok hızlı parçalandı sanki. Signature hemen değil. Hemen değil. Hemen değil. Biraz döveyim seni ya. Yat aşağı. Kalk lan, tamam. Tamam, kalk hadi. Kalk. Aferin. Allah. Reverse dedi lan.
Dur. Şimdi bu gittiğini sanıyor ya, bak şimdi. <laughs> Böyle de bir şey var oyunda yani. Orada signature'ınız ya da finisher'ınız varsa adam gitsin isterse takılsın etsin orada. Şimdi gidelim şu çubuğu alalım. Vur oğlum. Vur oğlum. Finisher yapayım kankam ben sana. Finisher yapayım ben sana. Bir tur daha döveceğim, merak etme. Bu kadarla bitmedi. Pile Driver geliyor. Tombstone Pile Driver. Finisher olarak da en beğendiğim Undertaker'dı gerçekten. Bir de cüsse de var ya adamda. Taşıyor yani o hareketi. Şöyle bir döveyim ben seni kankam. Süper! Bravo. Bravo Undertaker. Yerde biraz daha döveyim ben bu arkadaşı. Şöyle bir DDT çekelim. Signature'ım yine geldi. Signature'ım yine geldi. Ama yerde dövmek keyifli. Yalan yok. Şimdi ben bir kaldırayım arkadaşı. Ha, kendi kalkıyor mu? Kalkmadı. Tamam. Kendi kalkmıyorsa biz kaldırırız. Bir chokeslam yaparız ona yani. Bir chokeslam yaparız. Yapıştır oğlum. Yapıştır. Power'ı da şöyle fullleyelim. Tak! Gücü sıfır şu an resmen. Şu çubuğu alacağım ben yine. Şu çubuğu alacağım ben yine. Oyun eski olduğu için tabii ipten inme vesaire yok. Zaten o zamanlar öyle bir şey olsaydı inanılmaz olurdu. Keşke işte devam etseydi, kalkmasaydı da oyun. Daha detaylı yapılabilseydi ki yapılabilir gerçekten. Zor değil. Ulan nasıl reverse dedin? Şimdi sen gidip sandalyeyi almaya gideceksin değil mi? Dur dur. Aldın mı sandalyeyi? Al. Al sandalyeyi al. Aldın mı? Aferin sana. <laughs> Tombstone Pile Driver geliyor. Tombstone Pile Driver. Ben seni biraz daha döveceğim. Ben seni döveceğim de döveceğim yani. Bu arada bana iki kere falan vurabilmiş ha arkadaş. Triple H sana yakışmıyor kardeşim. Triple H sana yakışmıyor. Tamam. Ben seni şimdi kaldırayım. Çok da eziklemeyelim seni. Triple H'sin sen de sonuçta. Bir de şurada yapayım. Sandalyenin üzerine yapıyorum bu arada şu an. Ha. Denk gelişe bak. Denk gelişe bak. Tak. Kalk şimdi. Kalk kankam. Kaldıralım. Finisher'ımızı da yapalım. En azından Triple H kendine yakışır bir şekilde yenilsin. Power'ı da fulllemeye de gerek yok. Adam zaten öldü ama yine de fullleyelim. Tombstone Pile Driver da geldi orada. Kalk lan. Kalk ayağa. Kalk ulan ayağa. Gel. Gel. Yetmedi bana seni dövmek. Neyse hadi. Neyse hadi. Hadi yırttın. Efsane olduğun için seni pinledim. Yoksa seni pinlemezdim. Undertaker da yaptı şovunu. Bu arada bu şekilde oynadıkça yeni şeyler kazanabiliyorsunuz. Kıyafet vesaire. Kariyerde kullanabiliyorsunuz bunları. Oyunun kariyeri biraz kendini tekrarlıyor. Şöyle maçı yapıyorsunuz. Tekrar maç yapıyorsunuz. Tekrar maç yapıyorsunuz. Bu şekilde kemer kazanıyorsunuz. Kimi maç kafes maçı oluyor. Kimi maç no disqualification oluyor. Kimi maç standart oluyor. Bu şekilde kemerleri alarak ilerliyorsunuz. Aslında güzel. Ama Heyecanlı mı heyecanlı. Orası başka tabii. Hepsini oynadık. Sıra geldi kafes maçına. Kafes maçları gerçekten mükemmel. Kafesten çıkan kazanıyor. Basit mantık, bildiğiniz gibi kafes maçları o şekilde oluyor zaten. Gerçi kimi kafes maçı var. Normal pinli ama kafeste daha sert bir dövüş oluyor. Hadi bakalım. Kaçış yeriniz de yok tabii. Ben Roman Reigns'i aldım. Karşıya da Randy Orton'u aldım. Şu an aralarında bir kapışma var. Bu kapışma eskiden olsaydı ne olurdu? Bugün onu göreceğiz. Bu Roman'ın Shield zamanı. Fakat kendisinin rate'i bu arada Randy Orton'dan üstün. 89. Randy Orton'un 88. Ve bugün Roman'la oynamak istedim. Bilmiyorum. Roman geldi içimden. Randy Orton bir efsane, o ayrı mesela ama şimdi Randy'yi de görmek isteriz. Bu arada gerçekten yılına göre mükemmel yapmışlar. Yüzleri vesaire gerçekten harika ya. Ben hani bu kadar güzel hatırlamıyordum bu oyunu. Ama grafik olarak gerçekten şahane çıkartmıştı oyunu. Dediğim gibi bu oyun hani çok yeni bir oyun değil. Gerçekten çok yeni bir oyun değil. Helal olsun. Gerçi işlerin anasını satayım. Yapıştırdık kadar tabii. Güzel. Bir tane daha. Bravo. Güzel bir backbreaker'ı geldi orada. Yerdeyken vursak iyi olurdu ama neyse. Bir an şey yapacak falan sandım böyle. E'yi yapacak sandım John Cena'nın finisher'ı da yapmadı. Bir an öyle, ama ona gidiyordu iş yani. Aa, bu sefer reverse dedi. Gerçi kaçtır dövüyoruz adamı. Normal artık reverse desin. Ulan. Tık al bakayım aşağı. Yat aşağı. Bu arada bunların hepsini önceden hatırlıyorum. Geçmişten yani. Eskiden oynadığım zamanlardan hatırlıyorum. Çünkü oyunu yükledim, bir maç yaptım sadece ben de. Çok oynamadım. Biraz daha döveyim kanka, ondan sonra signature yaparız. Biraz daha döveyim ben seni, gel. Tak! Adamın enerjisini sonuna kadar bitirmek lazım ki kafesten çıkarken rahat çıkabileyim. O yüzden bu kadar dövüyorum şu an adamı. Signature vesaire yapacağız zaten. Çıldırdı! Çıldırdı Roman! Hop, signature vakti. Superman Punch geliyor. Superman Punch geliyor. Superman Punch. Finisher'ım gelmedi mi lan? Finisher'ım niye gelmedi? Superman Punch'ımızı yaptık. Randy kardeş bak, bana karşılık verme öyle. Üzerim seni bak. Geldi Superman Punch yine. Yine Superman Punch geldi. Dikkat et kendine bak. Finisher'ımız var. Ama canını sıfırlamam lazım kafesten çıkabilmek için. Finisher'ı öyle yapacağım. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Al spear sana. Delirmiş ayağı yapıyorsun orada. Al. Al. Ye spear'ı bakayım. Kaşınma ya. Bu arada signature'ı gelmiş. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Oo, comeback yaptı lan. Tık yat bakayım aşağı, ne comeback'i. Kendine gel, comeback falan diyorsun bir de ya. Ben sana şimdi bir combo daha yapacağım. Ondan sonra çıkacağım gideceğim buradan. Comeback'inin geçmesini bekliyorum bu arada. Signature'ı bir çakayım ben. Şöyle temizinden. Güzelinden. Çok güzel. Şu an çıkmayı denesem bana yetişecek çünkü biliyorum. O yüzden denemiyorum şu an çıkmayı. Ama artık enerjisi sıfırlandı. O yüzden şöyle bir kaldıracağım. Finisher'ımı çakacağım. Finisher'ı çaksak mı ya? Çakalım abi. Çakalım finisher'ı. Çakalım finisher'ımızı bakalım. Power 15. Şu efekti yüzünden ben yavaşlıyorum biliyor musun? Bak. Bak hala kalkmadı bak. Adam kalkacak. Çık artık çık. Tamam çıktık güzel. Çıktık değil mi? Çıkan Z. Hadi bakalım Randy kardeş kendine iyi bak. Ben gidiyorum. Allah'a emanet. Güzel. Bu arada son finisher yapmaya gerek yokmuş. Adam hala yerde. Ve yine bir ödül. Sakal veriyor sürekli. Kıyafet versene oğlum. Neyse. Güzel maçtı. 3 maç türünü de görmüş olduk ve dediğim gibi çıktığı yıla göre gerçekten mükemmel. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir video oldu. Bu efsaneyi hatırlamış olduk. Zaten dediğim gibi hala oynayabilirsiniz. Öyle bir oyun. Sıkılmazsınız bu oyun oynarken. Ben gerçekten hala oynayasım var. O kadar söyleyeyim size. Umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.